Clara! <laughs> Clara!
Ah.
Baba, merhaba doktor.
Merhaba Clara.
Sana çok iyi bir haberim var kızım. Aklımıza bir çözüm geldi. Doktor önden gidip oralara bakacak, tamam.
Ah, hayır.
Ha? Doktor mu?
Hayır, henüz bir karar vermedim.
Aa, verdiniz. Merak etme, gidecek Heidi ve büyük babayı ziyaret edecek ve oraya gidebilecek misin diye bakacak. Ee, buna ne diyorsun?
Hiçbir şey.
Aa, Clara yapma. Yine hayal kırıklığına uğradım. Senin sevinmeni bekliyordum. Sen ne yapıyorsun? Yüzünü asıyorsun.
Evet. Peki ya orayı beğenmezse ne olacak?
Hmm.
Gördün. O zaman gidemeyeceğim, öyle değil mi? Ama ben Heidi'yi görmek istiyorum.
Aklımıza bir şey gelir tabii.
Clara, bana inanmalısın. Üzgün olmanı çok iyi anlıyorum ama sabırlı olmalısın.
Hep sabır, hep sabır.
Şu anda sadece iyi bir ev bulmak sorunu var kızım, tamam mı? Seni hemen dağlara gönderemem ki. Hazırlıklar yapmalıyız.
Bence bu da sadece bahane. Affedersiniz doktor bey. Lütfen bir yol bulun, olur mu? Her şeye iyice bakın. Sonra bana her şeyi anlatırsınız. Oraların Heidi'nin söylediği gibi olup olmadığını bilmek istiyorum. Gitmeden önce buraya uğrar mısınız lütfen? Hediyeler vermek istiyorum. Heidi bana herkesin ne istediğini söylemişti. Büyük babası piposu için tütün istiyor.
Tamam, onları da alırım. Onlara selam söyleyeceğim ve bunları vereceğim.
Lütfen verin. Gelemediğim için Heidi çok üzülecektir. Lütfen onu unutmadığımı kendisine söyleyin ve benim hatam olmadığını açıklayın. Gelmeyi çok isterim.
Hı hı, bunu yaparım. Eminim anlayacaktır.
Çünkü o benim arkadaşım.
Ağlama küçüğüm.
Neler anlatacağınızı çok merak ediyorum doktor.
Bu halini daha çok seviyorum Clara.
Baba! <laughs>
<laughs> Yeniden gülüyorsun. Doktor bey yola çıkıyor.
Pekala.
Hediyeleri alabilmeniz için yanına Bayan Rottenmeier'ı yollayacağım.
Evet, çatıdaki en büyük valizi çıkarması gerek. <laughs>